Geliyor. Geliyor geliyor. Son iki, üç, dört.
Evet arkadaşlar, bugün on Mayıs değil mi? on Mayıs, on Mayıs hava biraz yağışlı.
on Mayıs, on Mayıs. Ama güzel bir hava var.
Valla sabahtan çekmeyeyim dedim. Bugün balık yapar yapmaz bilemediğim için ama şu an gerçekten saat sekiz buçuk muyuz? sekiz miyiz?
Sekiz buçuk, sekiz buçuk olmuştur.
sekiz buçuk, saat sekiz buçuk bugün balığı kırdık diyebilirim. Yani maşallah var. Boylar ince ama güzel. Herkese rastgele diyoruz arkadaşlar.
Her şey güzel.
Biraz sonra kovayı göstereceğim.
Eyvallah.
Kovamız burada. Şimdilik saymayacağım. Çünkü balığa devam etmek istiyorum. Finalde görüşürüz. Rastgele usta.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
At çek.
At çek. Güzel. Haydi rastgele. Ahmet abi de bugün yeşillenmiş, yağmurluğu giymiş. Ahmet abi ne var ne yok ya?
Ne yapalım? Geldik yeşil yeşil balıklara geldik.
Seni balık sanıp yemesinler maket sanıp yeşilinden. <laughs> Fosforlusun bugün.
Zaten fosforlu diye gelsin diye geldik.
Hadi bakalım rastgele.
Saygılar.
Gene dayanamadım. <laughs>
Eyvallah kardeşim.
Nasıl gidiyor?
Biraz balık yaptı bir saattir, şimdi kesti.
Ama hava güzel, hava güzel. Böyle giderse alırız alırız.
Hava çok güzel.
Doldurdun kovayı bakıyorum. <laughs>
<laughs> Bugün bize bir tane düştü. İnşallah İnşallah daha iyi gelir ya.
Yapma ya. Çoğaltırız şimdi. Çoğalır çoğalır gelir.
İnşallah, hadi bakalım. Herkese rastgele.
Haydi bakalım.
Yunus, Yunus geliyormuş birazdan.
Yunus geçti buradan az önce, denizdeydi. O yüzden o yüzden o yüzden balık kıyıladı.
Birazdan karaya çıkacak Yunus. Birazdan, birazdan Yunus gelecek.
Abi Yunus gelecekse biz istirahat edelim abi. Yunus geldiği zaman oltayı bırakıyorum ona. Anam anam elimden ya yakalayamadım.
Aa, şapka, şapka, şapka.
Şapka gidiyor acı. Abi yakında olan şu poşeti alsın ya. Şuraya düştü. Birinin şapkası uçtu. Bu şapka kimin?
Benim, benim.
Hangi kova?
Mavi.
Bu mu?
Koy oraya, sıkıntı yok.
İçinde bir şey var mıydı o
Ya bir şey yok da denize gitmesin. Alacağım ya benim oltayla. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gelsin çinolar, gelsin sarılar. Boylar inceldi ya.
Boylar küçük. Geliyor abi.
Geliyor dedi. Geliyor dedi. Hadi bakalım.
Geliyor. Son iki, üç, dört.
Gel bakalım, gel gel.
Kombini tamamladık sonunda. Fliegene topuz kolu taktım. Geliyor dedi, geliyor. Evet, evet, maşallah, maşallah bak. Boş değilmiş demek ki.
Aa,
Geldi.
geldi.
Güzel boy.
Eyvallah.
Evet, Fliegen'i tamamladım arkadaşlar. Topuz kolu gerçekten şart bu makinede. O zaman çok daha keyifli sarıyorsunuz. İp sorununu da hallettim. İpi inceltip birazcık yüzüğü yağladık. Ses mes kalmadı. Şimdi de atalım, bir de balık gelsin.
Geliyor, geliyor.
Geliyor dedi. Geliyor dedi. İkinci kalama.
Bu ne böyle, ahtapot mu ya?
Geliyor, geliyor. Hop maşallah.
Bu adamı maşallah dedi ya.
Dedim sana. İki, iki, ikiledim dedin. Üç.
İki oldu. <laughs> Tamam hadi bakalım.
İki oldu, devam.
Buradan Mutlu Bey'e selamlar. Adam ne zaman gelmese balık yapıyor abi.
A
Bugün, bugün gelmedi yine. Bak herkes balık alıyor.
o zaman tuttuğun balıkları Mutlu'ya veriyorsun. <laughs>
Evet.
Adam balıksız kalmasın bari.
Selamlar.
Hadi bakalım, selamlar Mutlu'ya. Balık kesti. Çay zamanı. Aldı. <clears throat> Ya su basıyor ya aldı. Eğer dönmediyse bakayım. Evet.
Şeker kullanıyor musun?
Heh?
Şeker.
Yok.
Tamam orada koy.
Tamam, eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Geliyor. Geliyor geliyor. Son iki, üç, dört.
Küçük bunu geri salacağız. Salacağım salacağım şimdi. Bu ufak.
Ben alırım abi bunu.
<laughs> Hacı bakacağım şimdi, bir karış değilse geri. Oy çok kötü yemiş bunu. İnşallah sağlam çıkartırız seni. Dur bakayım. Ve bu tam bir karış. O yüzden bunu geri gönderiyoruz. Tabii abi. Bu bir karış. <laughs> Hacı geri gelsin ya. Çay molası yapalım. Evet. Aldım dedi. Aldım dedi ama martı geliyor. Martıyı kurtaralım. Arada bir kuşları da alıyoruz ya. Evet maalesef. Evet orada. Martı martı sağda bak geliyor. Ha. Bu da senin şansına.
Benden başkası alamaz.
Balık yerine balık yerine tavuk yiyeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Bu taraftan al ki daha kolay olsun onu almak.
Adam balık almadım dedi, martı aldı ya.
Oradan daha zor çekersin. Şu hizasına gel.
Abi ip dolanın ip öbür tarafa gidiyor ama.
Hani?
Yok ip şey yani hani.
Yok yok bir şey olmaz. Gergin o. Çıkartılır mı hayvan?
Kurtarırız kurtarırız. Kafayı tuttun mu bezle kurtarırız onu. Evet.
Beni çıkıyor.
Çek abi.
Balık eti yetmedi. Martı eti. Neyse kurtaralım şimdi onu. Kanatta o ya.
Nasıl çıkacağız ki abi?
Kafayı tutacağız abi. Şşt lan ipi kesme dur.
Dur dur yavaş, kanadını kırmayalım yavaş.
Tamam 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 alırız onu. Dur.
Tut sen kafayı tut. Çıkartırız.
Heh.
Neresine girmiş acaba?
Abi kanatta kanatta dolanmış. Dur.
Kanadı tutsanıza.
Dur abi.
Şuradan şu ipi çıkarsan alt taraftan bak altta.
Harun abi şu tutsana abi.
Rapala girmiş mi sadece ip?
Yok ya, ip
Yok yok falan
Yok yok ip ip.
dolanmış.
ip ya. İp kanadın arasına gir.
Abi.
Abi sen alt tarafta. Alttakini al.
Tamam.
Bana doğru çek. Bana doğru. Heh.
Ama hayvanın canı yandı.
Dolanmış da olabilir ya. Bir yere bırakalım şöyle.
Dur kız, dur kız.
Mar kafayı bırakma.
Kafayı bırakmam abi. Bırakır mıyım onu? Bir şey yok bir şey yok şurada.
Bak şu, şuraya, şuradan şuradan.
Şunu bir al bakayım abi. Şurayı boşlayalım şimdi. Heh. Şimdi şurayı boşla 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 boşla. Boşla orayı. Aynen çıkar onu. Evet.
Heh.
Tamam dur.
Tamam mı?
Dur dur dur.
Dur.
Dur. Dur salacağım seni.
Dur bir dakika dur, bir daha dolanacağım dur. Tamam.
Evet operasyon tamam. Hadi seni de salacağım dur.
Ha, hadi.
Yallah.
Balık var mı peki peşinde? Ona bir bak bakalım.
Yoktur abi ya.
<laughs> Bir martı bir balık.
Balığını yutmuştu, onu kursandan alsaydık ya.
Bir şey yok, bir şey yok abi. Rapalıyı kurtaralım da.
Vallahi var gibi de sallıyor. Niye öyle?
Yok şey var ya. Yosun var ya.
Ha, yosun var.
Hmm. Oo.
Hoppa falan diyormuşuz. Bu balıklar nereye gidiyor? Yunus gelmiş. Yunus girmiş meraya. O yüzden balık balık kalmadı.
Abi neredesin?
Ben sağdayım hacı.
Ben şimdi atıyorum.
İşe bak. Tam zamanı ya. Yunus bekle. Yunus. Bekle lan.
Abi martı tutmayacaksınız, atmayın. Bu işin iç seviyesi budur ya.
Evet Yunus yapıştır.
Evet Yunus bekliyoruz. Deseydin boynumdakini verirdim.
Ben, ben de diyorum işte o yüzden balık gelmiyor. Yunus girmiş diyorlar meraya. Ne diyorsun?
Nereye abi, karada ben, denizde diğer Yunuslar. Vallahi billahi.
Hadi bakalım rastgele.
Eyvallah abi, sana da kolay gelsin.
Diyordun beş atış dört tane balık, şimdi yarım saatten beri buradasın. Siftah yok. Neden böyle oldu?
Neden böyle oldu? Şimdi yeni kamış makine almış arkadaş. O yüzden kamışın makinesini yeniyor.
He. Öyle mi?
Tabii. Şimdi her zaman balık alırsan yanlış anlama abi, rapalandan olursun. Kamışından olursun.
Yani sende bir bahane yok öyleyse.
E, tabii tabii.
Tamam. Biliyoruz senin.
Bezinden olursun, her şeyden olursun.
Sen sen balığı alırsın biliyorum. Şimdi bununla beraber iki tane alırsın sen şimdi yani.
Yok.
Makineyle kamış ne Yunus'cum?
Fena gaza geldi şimdi.
Kamış Daiwa Emblem dört yirmi bir kamış. yüz iki yüz elli atarlı bir kamış.
Maki...
Makine de Kartet, Daiwa Kartet. Abimiz kamış makine yeni almış, onları test ediyoruz.
E tamam. Takım güzel.
Takım güzel.
Atan güzel. Bakalım şimdi.
Ee, sadece bir misinası biraz kısa. Bir de misinayı böyle bir uzatırsa bir metre daha güzel avcılık yapacak. Bu şöyle yani bu zamanda seyrek balıkta
Be- beden misinası mı kısa şu an?
Yukarı çıksan ya.
örnek vereyim kamış boyu dört yirmi ise beş metreye yakın bir beden misinası yapması lazım ki daha avcıl olsun. Ne kadar rapala geriden gelirse o kadar, aynen abi.
Hem dolanma hem dolanmaz olur.
O kadar avcı olur. Çünkü gezinti bir balığı denk geliyor. O balıkta da rapala denk geldiği zaman direkt zınk üstünde.
Doğru. Hem de ipimize dolanmaz.
Aynen öyle abi. Bu dönemde yedi santim, altı buçuk santim maket atmalarında fayda var. Hem daha uzak atışlar yaparlar. Hem daha iyi olur. Şimdi balık dipte bu dönemde yatıyor çünkü.
Yunus girdi, balık kesti.
Ne diyorsun ya? Öyle mi diyorsun?
O sen yokken balık vardı. Sor Tolga abi.
Ben çağırdım onu. <laughs>
Tamam ben gideceğim şimdi. Ben gideceğim, sizi duygularınızla baş başa bırakın.
Sen, sen çağır balıkları, ondan sonra git.
Aynen abi.
Bak oradan geliyor.
Abi hayvan korkuyor. Yunus ismini duydun mu kaçıyor yani. Yapacak bir şey yok.
Eğer balık burada biter de gelin benim orada var.
<laughs> Şokumuz geldi.
Çok geldi abi de misinisi biraz kısa abi.
E, o bayağı kısa o ya. Bayağı kısa. Onu bir uzatmak lazım.
O yüzden
En az en az bir buçuk metre ister o.
işte o yüzden tam oturtamıyorum sistemi.
E tamam mı?
Biraz rapora ilerlemiyor.
Onu bir uzat abi. Boş, boş atma.
Bu beden misinini uzatalım. Ee, onun onun saltigasını aldı bak sekiyor.
Daiwa. Saltigası.
Evet bak bak.
Evet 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 evet.
Daha sıfır makine.
Cicik.
Kaç para aldın abi? elli lirası var mı?
altmış beş.
altmış beş. Bakayım.
İyi para.
Trilyonluk adamsın, altmış lira makine değiyor abi, hak ediyor. <laughs>
Aynen. on Mayıs iki bin yirmi beş altmış beş. <laughs>
iki bin yirmi beş bak arkadaş aldı.
Heh. Harun çekiyor.
Bak arkadaş balık yok diyor ama Yunus Fishing'in taktikleriyle balık alırlar, hiç ses etmiyorlar.
Senin mi?
Ya.
Oğlum biz karışmış olma ihtimalimiz nedir?
Hayır hayır. Sen yüzde yüz.
To poşeti de çekiyorsun ama.
Bak bak ben de çekiyorum bak ama balık var.
Poşeti de çekiyorsun, balık da var.
Poşet.
Hem hem temizlik yapıyor, hem temizlik yapıyor, hem de balığı getiriyor.
Ey maşallah.
Allah!
Ah be.
Ah be ya! Poşetten o. Sayılmaz bu.
Vallahi sayılmaz.
Bu sayılmaz. Ben balığı gördüm.
Hep Yunus'un yüzünden. Ne göz var arkadaş sende ya.
Ben balığı gördüm. Abi diyorum sana, Yunus geldi, balık korktu, bak karaya çıkmaya korkuyor hayvan.
Vallahi billahi ya.
<laughs>
Şimdi şöyle, benimle iyi anlaşmaları lazım. Benimle iyi anlaşırlarsa balık alırlar. Bu sistem böyle. Doğanın ekosistemi bu.
Vallahi bak.
Evet, çaylar var, çaylar. Hadi bakalım.
Hop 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 hop. Neye geldi?
Çay var, Nescafe var.
Çay var abi.
Bardak burada. <laughs>
<laughs> Vallahi iyiymiş, gel gel. Oğlum o nasıl atış lan öyle?
Çaysız balıkçı mı olur ya?
Söyleyeyim mi? Bu bu kamyon daha iyi.
Tabii canım.
Ondan daha iyi bu.
Hem de hem de yerinde demlenmiş. Oh mis.
O hibrit, o hibrit.
Kaldı bir bakalım bakalım boyunu görelim. Güzel güzel güzel. Evet. Kovamızı da görelim müsaitse.
Var var yedi sekiz tane var.
Oo maşallah. Hadi bakalım. Devam. Durmak yok.
Teker refüje şeye kaldırıma bir zıpladı.
Ah.
Niye? Korkudan.
Yengeyi görünce.
Durakta bekliyormuş. Ben onu yukarıda bekliyor zannediyorum.
Korkudan. Ha, onu görünce birden korkudan.
O da o da korktu. Ne yapıyor diyor.
Bu manyak da kim?
<laughs> Tangır tungur. Allah'ta arabanın altını falan vurmadık ya. Kaldırım biraz şeydi. Alçak.
Dedim mi sonra senden ötürü diye?
Dedim tabi. Bana bağırıyor ondan sonra.
Hanımcılık kazanır. Her zaman için hanımcılık kazanır abi.
Aynen.
Evet, balığı da böylece almış oluyoruz. Biraz bedeni uzun tutmakta fayda var abi.
Geliyor. Geliyor geliyor. Son iki, üç, dört.
Çünkü balık yatıyor aşağıda. Ben ikinci kalamayı verdim. Tekrardan yavaş yavaş böyle süzdüre süzdüre gelirken balık peşine hemen atlıyor.
Gördün mü abi? Burada bıraktı.
Ya çok büyük bir aksiyon vermene gerek yok bu, bu havada. Zaten akıntı var. Balık da ona uyuyor yani. Ama ufak boy gene büyük ihtimalle. Ya bu, bu fena değil, bu güzel. Bu güzel.
Güzel abi, tam çöp abi.
Aynen. Tam çinekopumuzu aldık. Bu seferki daha büyük.
Şimdi ben bu şekilde bu şekilde yapacağım.
Tamam. Senin bir beden misinana bakalım. Biraz kısaysa uzatalım onu. Konuşurken. Heh. Yo yo kurtardık. Bakayım. Ver bakayım Ahmet abi. Evet, tek, teknenin ucunda.
Evet.
Dur atma abi. Bir saniye ver hemen onu.
Ne yapacağız?
Alacağız onu orada. Öbür teknenin üstüne gitmiş ya.
Vallahi mı?
Vallahi biz geçelim şuradan dur. Dur ip. Evet ipi çok boş bıraktık herhalde. Balığımla beraber gelirim be. <laughs> Balığımla beraber geldim. Ahmet abi saldığım gibi çıkaracaksın geriye. Oturmuş kanca güzel. Kaçırma. Demişler. Ahmet abi hem takımı kurtardık hem balığı kurtardık.
Vallahi. Heh.
Hadi bakalım maşallah.
Takımı da kurtardık, balığı da kurtardık.
Aynen. Neyse senin kaçırdığını ben çekeyim o zaman.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Son iki, üç, dört.
Hiç üzmeden abi. Yavaş yavaş. Evet, bugünkü avımızı sonlandırdık. Fena değil. Gördüğümüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç parçamız var. Evet arkadaşlar, on Mayıs iki bin yirmi beş avımı tamamladım. on üç tane balığım var. Bugün gayet güzeldi, keyifli geçti. Saat altı, altı çeyrek gibi meraya indim, hazırlık. altı buçukta atış yapmaya başladık. Güzel peş peşe balıklar aldık. Biraz incelmiş boylar, ufalmışlar. Çinekop tamamen. Hani sarıkanat göremedim hiç. Merada da yok tutan arkadaşların içerisinde. Makinenin kolu çok güzel oldu. Yani e, Fliegen bu kolla çok daha başarılı. Atışlarım daha güzel oldu. Makinede elim oturdu. E, yağmur yağmasaydı devam ederdim ama yağmurlu olduğu için hava birazcık e, riskli. Hiç üşütmeye, hasta etmeye kendimizi gerek yok. Herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. İnşallah daha iyileri sizlerin olur arkadaşlar.